Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar eski bir Manchester City'li Leroy Sané şu anda arkadaşlar Galatasaray'a katıldı. Bugün imzayı attı arkadaşlar ve ben de onunla birlikte bir sezonluk simüle edeceğiz arkadaşlar Galatasaray'a. Bakalım neler başaracak arkadaşlar. Hemen arkadaşlar o transferi yapmak istiyorum. Eski bir Manchester, Manchester City'li Leroy Sané artık eski bir Bayern Münihli oldu arkadaşlar. Şurada hemen bir Leroy Sané'yi bulalım. Şuraya geçelim arkadaşlar. Leroy yazarsak çıkar arkadaşlar. Bir dakika, dokuz yazmışız. Leroy yazıyoruz. Leroy Sané yirmi sekiz yaşında, mükemmel bir topçu. Bizim paramız yok tabi. Evet, şimdi bir dakika. Şuradan hemen e, Osimhen'i arkadaşlar takımdan göndereceğiz. Çünkü bu sezon ayrılıyor kendisi de bildiğiniz gibi. Nerede, hemen bulalım onu. Ee, Victor Osimhen elli sekiz milyon. Bakalım hangi takıma gidecek. Oo, Inter. Inter'e gitti arkadaşlar. Kaleciyi satmamız gerekiyor. Çünkü Muslera futbolu bırakıyor. Şöyle hemen bıraktık arkadaşlar. Orayı sattık. Günay Güvenç kalsın. Birisi gidip geliyor mu? Şöyle bakıyoruz. Kaan Ayhan, Yunus Akgün. Evet, şu anda takım böyle. Şu an güncel olarak, e, güncel olarak şöyle. Bize hemen arkadaşlar para takviyesi yapacağız. Ve sınırsız paramız var arkadaşlar. Şöyle hemen. Bakalım, Davinson Sanchez'e teklifim gelmiş. Bizim paraya ihtiyacımız yok tabii ki. Şöyle hemen en iyi kadroyu kurmaya çalışacağız arkadaşlar. Şöyle hemen bir geri dönelim. Çift forvet yapmayacağım. Tek forvette oynatacağım ki Leroy Sané de e, katkı verebilsin arkadaşlar. Yani iki şeye, e, iki forvete işte asist yapabilsin arkadaşlar. Şimdi bize bir Sané lazım. Sané. Şuradan gel lan, çok şey yaptık. Leroy yazalım direkt. Evet, şurada en üstten arkadaşlar kaç milyona geldi tam olarak hatırlamıyorum, kırk milyon falan mıydı bilmiyorum. Yıllık on beş milyon euro, euro olacak arkadaşlar. Euro alacak ve üç sezon. Al Nassr'ın logosu değişmiş. Al Nassr'ın logosu değişmiş, şimdi fark ettim. Evet arkadaşlar ve e, şimdi on beş milyon euro alacak herhalde diye düşünüyorum. üç yıllık geliyor yani. Şöyle Leroy Sané'yi hemen transfer ettik ve takıma yerleşti. Sağ kanat olarak sol kanatta oynuyordur diye düşünüyorum. Evet oynuyor ama or-, orta saha gibi oynuyor. Şimdi bize bir tane kaleci lazım. Elle tutulur bir kaleci. David Raya'yı alabiliriz. Ama bizim bayağı paramız var. Biz Donnarumma'yı alalım. Yaşı genç.
Donnarumma. Evet, yirmi beş yaşında seksen yedilik elli iki milyona gelir baba. elli iki milyona geldi bile. Şöyle alıyoruz takıma hemen. Bakıyoruz bize kim lazım? Frankowski kalsın. İsmail Jakobs'un yerine birini alabiliriz. Kimi alırız? Tek sezonluk olduğu için bizim de sınırsız paramız olduğu için Theo'yu almak istiyorum. Bir dakika. Theo Hernandez alacağım. Theo. Theo Hernandez en üste çıktı. kırk bir milyona elli altmışa gelir. Şöyle altmışa gelirsin baba. Theo geliyor altmış milyona. Şuradan hemen alıyoruz takıma bakıyoruz. Torreira kalsın. Gabriel Sara'yı Mertens'in yerine birisini alalım. Çünkü düşecek sezon içerisinde Mertens. Kevin De Bruyne'yi alabilir miyiz? Bir dakika. Valverde. Bir dakika, Valverde'yi hemen çekelim. Wirtz mi Valverde mi? Ben Valverde'yi daha çok seviyorum. O yüzden Valverde. Bu arada bir de sağ bekte oynayabiliyormuş. Şöyle e, bir dakika. Fede Valverde. Şöyle yüz on hatta yüz yirmi beş, yüz yirmi dört milyon vereceğiz. Gelsin baba, geldi. Güzel güzel. Bir de onun yanına bir Cole Palmer çekelim. Cole Palmer çıkar herhalde. Cole Palmer en üstte. Şöyle yüz üç milyon euroya mükemmel bir bonservisle alıyoruz. Cole Palmer da geliyor arkadaşlar. Orta sahamız mükemmel. Torreira'yı, Barış Alper yani kalsın bence. Fena değil ama onun yerine birisini de e, almak istiyorum. E, şimdi bir sol kanatlar doksan üstü kim var? Vini Junior. Ama baba o kadar da uçmayalım. Vini falan almayalım. Bakalım bir orta sahalı. Mesela ben o Rafa Leo iyi olabilir ama Rafinha'yı alacağım. Ben Real Madrid'liyim normalde ama Rafinha'yı almak istiyorum derken yer dolu. Carlos, e, Carlos Cuesta'yı satacağım arkadaşlar. Şöyle hemen Beşiktaş'a gitti bir de. Beklemiyorduk, beklemiyorduk. Rafinha diyelim. Rafinha, Rafinha vardı arkadaşlar. Ben Rafinha diyorum. doksan iki milyon euro. Evet, onu da takımımıza kattık arkadaşlar. Defansta Sanchez Bardakçı'nın yerine birisini alabiliriz. O yüzden kimi satalım? Ahmet Kutucu'yu satacağım. Mecbur. Mecbur arkadaşlar. O da Fener'e mi gitti? Siz rakiplere gitmeyi mi bekliyordunuz? Ne yapıyorsunuz? Ruben Dias'ı alacağım. Ruben Dias. Ruben yazarsak çıkar. Ee, şu sayfada mı? Yok. Ruben, evet, Ruben çıkmadı arkadaşlar. Dias yazacağım direkt. Dias bazen ilk isimden çıkıyor arkadaşlar. O yüzden Ruben Dias tamam. kırk sekiz altmış sekize gelir. Ruben Dias değil de Kevin De Bruyne e, in, şey, İtalya Ligi'ne gidecek. O yüzden onu almadım. Evet, şöyle takımımız iyi. Şöyle takımımız iyi. Morata, e, Morata'nın yerine forvet alsam mı bilmiyorum. Onun yerine zaten Icardi oynar diye düşünüyorum. Şöyle Icardi'yi ben koyayım baba direkt onun yerine. Bir de şöyle güncelleyelim. Tamam arkadaşlar, şimdi simülasyonumuza başlayalım. Ee, Şampiyonlar Ligi'ndeyiz herhalde. Şampiyonlar Ligi'nden bir sonraki haftada görüşürüz. Ve arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde E, playoff'a kalmışız ve rakibimiz maalesef ve maalesef Atletico Madrid olmuş arkadaşlar. Şöyle bir takıma bakıyoruz. Diaz oynuyor, herkes oynuyor. Şurada hemen e, şu boşluğu dolduracağım arkadaşlar. Nerede? Cole Palmer bayağı yorgun. Kalecimiz yok bu maç. Şöyle arkadaşlar hemen e, şu kitimizin birini kullanalım. Kalecimiz geldi arkadaşlar. Şöyle hemen bir enerji e, yenilemesi yapalım takım için. Evet, şu anda mükemmeliz. Haydi bakalım, yenebilir miyiz? Yenebiliriz belki. Bayern Münih'e e, Bayern Münih'i yenmiştik. Hayır be, bir sıfır. Bayern Münih'i yenmiştik ve Bayern Münih'i yendiğimiz maçta Leroy Sané e, gol atmıştı. Şöyle arkadaşlar geçelim Galatasaray. Hadi yenelim bir sıfır Morata. Morata bayağı gol atıyor. Haydi bakalım. Şu haftayı da bir geçelim. Bakalım finale kadar gelebilecek miyiz? iki sıfır, üç sıfır, dört sıfır mükemmel. Net bir skor. Haydi bakalım burada ne yapacağız? Icardi arkasında hemen Palmer oynasın. M D O, Torreira biraz yorgun ama sıkıntı değil. Şöyle hemen yer değişsin. Haydi bismillah diyerekten bir sıfırın revanşında. Haydi rövanşı alalım derken Şampiyonlar Ligi hayallerimize burada veda ediyoruz. Bir sezonluk simülasyonun ilk sezonunda zaten kaybediyoruz. O zaman sezon sonuna geçelim. Ve arkadaşlar sezon e, sonlandı arkadaşlar. Bakalım en çok gol atan oyuncumuz Leroy Sané olmuş mu? Şöyle geçiyoruz hemen. Şampiyonlar Konferans Ligi'ni Trabzonspor kazanmış. Güzel. Şuradan hemen bakıyoruz arkadaşlar. Ligi Galatasaray olarak kazandık. Kupaya bakıyoruz. Kupayı da kazanmışız. Ligde seksen dokuza seksen dokuz. Mağlubiyet averajla arkadaşlar. Sadece averajla, hatta daha az gol atmışız ama daha az gol yediğimiz için averajla şampiyon olmuşuz ve Leroy Sané ilk şampiyonluğunu kutladı arkadaşlar Galatasaray'la. Altın ayakkabı Kylian Mbappe, yılın kalecisi Alisson olmuş, Harry Kane almış yılın oyuncusunu. Süper Lig Ulusal Kupayı, Süper Kupayı kazanmıştı arkadaşlar. En golcü isim Leroy Sané olamamış maalesef. Mauro Icardi olmuş yirmi sekiz golle. Şuradan bakıyoruz, en büyük yenilgi de iki bir Fenerbahçe'ye olmuş arkadaşlar. sekiz sıfır Konya'yı yenmişiz. Şöyle hemen geçiyoruz. Bakalım sezon başında seksen üç ile başladığımız Leroy Sané. Aa, bakın Leroy Sané bu. E, Leroy Sané şu anda kaç e, overall'da? Şöyle bakıyoruz, seksen dörde bir overall, e, overall yükselmiş. E, demek ki iyi asistler yapmış. E, Icardi orada arkadaşlar güzel işler başarmış diye biliriz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Abone olup like atmayı unutmayın.